İyi günler arkadaşlar. Bugün kare lifimizin kenarının yapılışını anlatacağız. Daha önceki videomuzda yapım aşamasını anlatmıştık. Bugünkü videomuzda sadece bu köşe yapımını anlatacağız. Biraz burası karışık olduğu için buna özel bir video yapmak istedim. Bunu yaparken 4 seferde bitiyor bu aşamamız. 1, 2, 3 ve 4. aşamada bu kenarı bitirmiş oluyoruz. Bittikten sonra oldukça güzel bir lifimiz olacak. Bitmiş olan lifimizin örneği de burada var arkadaşlar. Bu bitmiş hali. Oldukça yapımı en basit liflerden birisidir bu. Yani zevkle örülen bir model. Ben şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Hemen ipimizi alıyoruz. Başlarken bir ve ikinci boşluk bırakıyoruz. İpimizi buraya sabitliyoruz. 3 tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bir fıstığımızı kapatıyoruz. Burası köşe olduğu için bir tane daha fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki noktaya geçiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Burada yaparken köşeden geçişte burasını ve burasını alacağız arkadaşlar. Geçmiş olacağız hemen. Burası püf noktası. Bizi zorlayan nokta burası. Ama birkaç kere yaptıktan sonra bir zorluğu yok. 1, 2, 3. Şimdi şuraya batmıyoruz arkadaşlar. Burası köşemiz çünkü. Direkt buraya batıyoruz.
Bu şekilde üçünü bir alıyoruz. Burası köşe oldu arkadaşlar. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Kapatıyoruz. Bir tane daha yaptıktan sonra burada iki tane boşluğumuz kalacak. Biraz ağır yapıyorum özellikle. Anlaması kolay olması için. Burayı kapattık arkadaşlar. Bakın burada iki tane kaldı. Her zaman için başlangıçta ve bitiminde iki tane fıstık kalacak. 1, 2. Bir zincir çektik. Ve ikinci aşamaya geçtik arkadaşlar. Bu ilk sıramız. Bundan sonrası biraz karışık gelebilir ama değil. Şu fazla ipimizi alalım. Arkadaşlar işte burası direkt buraya ve buraya batacağız. İkinci sırada. Sadece 3 tane yapacağız. 1. Bu ikinci aşamamız oldu arkadaşlar. Gördünüz. 2. Üçüncü aşamamızda şu noktaya.
Burası 3 oldu arkadaşlar. Daha kare olmadı. Bir zincir çekiyoruz ve ters çeviriyoruz. Son aşamamız, dördüncü aşamamızda tekrar bir fıstık yapıyoruz ve şuraya batırıyoruz. Bakın arkadaşlar, şu anda kare oldu. 4 seferde biz bunu kare yaptık. İpimizi kesiyoruz. Bakın kare şeklini aldı. Burada bir tane daha var. Bunu da yapalım. Biraz karışık göründüğü için bu köşeyi de yaparsak daha rahat anlarız. 1, 2 boşluk bıraktık. Fıstığımızı kapattık. Bir yan boşluğa geçiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dönme noktamıza geldik tekrardan. Burayı 3 seferde yapacağız. Bir yana geçtik. Bu köşeleri hiçbir zaman yapmıyoruz. Orası köşe olduğu için bir yanına geçiş yapıyoruz. Bu şekilde üçünü bir alıyoruz. Kapattık. Bir tane daha yapacağız. Burada iki boşluk kalıyor arkadaşlar.
Bu şekilde bir zincir çektik. Geri dönüyoruz. İkinci sıramızı yapıyoruz arkadaşlar. 4 seferde bitiyor. Biliyorsunuz. Bu ikinci aşama. Üçüncü aşamada arkadaşlar bağlantıyı şuraya yapıyoruz. Buradan şuraya. Evet arkadaşlar, üçüncü aşamamız da bitti. Görüyorsunuz. Tekrar ters çeviriyoruz. Evet arkadaşlar. Bu köşemiz de bitti. İpimizi keselim. İpimizi arka bu şekilde yaparsak temizlemiş oluruz. Bu şekilde oldu arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Teşekkür ediyorum. Esenliklerle kalın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.